Bugün Class Dojo denilen bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Web2 aracı. Sınıf yönetimi konusunda çok iddialı. Öğretmenler için ücretsiz. Peki ne işe yarıyor? Class Dojo'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi sınıfta vereceğimiz bu sözlü performans kısmında özellikle zaman geçtikçe not alma ve not verme kısmında öğrencilere bazı unuttuğumuz ifadeleri bize hatırlatması, öğrenciye hatırlatması. Ne demek istediğimi aslında örnekler üzerinden açıklamaya çalışayım. İlk yapmamız gereken Class Dojo sitesini Google'dan aratmak. Yazalım buraya Class Dojo. Önce arattığım için çıkacaktır bu. Siteye giriyoruz. Sitenin Türkçe dil seçeneği de var. Bu büyük bir avantaj. Gerçi olmasa da bir şekilde dönüşüm yapardık. Kayıt ol kısmından kayıt oluyoruz. Öğretmen, ebeveyn, öğrenci, işte öğretmenler ücretsizdi zaten. Öğretmen olarak kaydımızı yaptıktan sonra burada gerekli ifadeleri dolduktan sonra kaydımız tamamlanmış oluyor. Giriş yapalım. Ben daha önce var olan bir mail adresimle giriş yapayım. Yaptığım kayda göre. Class Dojo uygulamasının ilk giriş kısmında bizi karşılayan sayfa şu şekilde. İşte öğretmen profilinizi ayarlayabildiğiniz yer. Şurada işte okul seçiyorsunuz. Okul seçimini kendiniz ilk girişte istiyor. Kendiniz herhangi bir okul yazabilirsiniz ya da var olan okullardan ekleme de yapabilirsiniz. Örnek bir sınıf veriyor size. Örnek sınıfta uygulamaların hepsini görebiliyorsunuz. Sınıfımıza bakın, burada kişiler var. Bu kişilerin şekillerini, yani avatarlarını değiştirebiliyorsunuz ya da canavarlar neyse isimlerini değiştirebilirsiniz ve bunlarla ilgili gerekli yorumları ekletebilirsiniz. Peki neler yapabiliriz? Mesela diyelim şu anda biz işte Johnny ile işlem yapalım. Johnny'ye olumlu olarak verebileceğimiz puanlamalar: başkalarına yardım, görev üzerinde kararlı, katılımcı, işte şuraya bir deneme amaçlı bir şey yazmıştık. Takım çalışması, sıkı çalışıyor. Ve becerileri düzenle dediğimizde kendi eklemek istediğimiz bir şey varsa onu düzenleyebiliyoruz. Mesela şunu da istersek düzenleyebiliriz. Diyelim ki resim çizmeye puan vermek istiyorsunuz. O zaman resim çizme dersiniz. Kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Diyelim öğrencimiz iyi bir resim çiziyor. Sonra puan vermek istediniz. 5 puan hemen eklediniz. Geliştirmesi gereken davranışlar içerisinde de yine deney yapmamaya mesela eksi 5 puan vermiştik. Derse girmeme. Kendimize ne istersek buradan bir şey ekleyebiliriz. Mesela işte söz almadan konuşma.
Söz almıyor diyelim. Eksi kaç olsun? 3 olsun. Kaydet diyoruz. Ve buradan bu öğrencimiz için gerekli olan puanlar belli oldu. Her bir öğrenci için aynı şeyi yapabiliyorum ben. Şu anda biz Johnny için yaptık bunları. Johnny şu anda 7 puanda. Ben diyelim bu raporları görüntülemek istiyorum. Diğerleri için de aynı şeyi yapabiliyorum. Raporları görmek istediğimde bakın burada ödüller tekrardan yenileniyor. Mesela kimin için? Bütün sınıf için verdi. Johnny'ye bakalım. Johnny %71 deney yapmadığı için 5 puan eksik almış. Diğerleri de işte artı yeşil olan kısımlarda artı değerleri. Bunu tablo olarak görüntüleyebiliyorum. Performansımı değerlendirirken artık 100 üzerinden işte diyelim 71 verebilirim bu öğrenciye. Dönem sonunda veya yıl sonunda. Gayet kullanışlı, pratik bir not defteri uygulaması. Yani bu arada Android ve iPad uygulaması da var. Bunu da indirebilirsiniz. Aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Öğretmenlere ücretsiz, daha önce söylediğim gibi. Umarım yararlı olur. Burada Türkçe olduğu için de çok fazla bir şey açıklamaya gerek yok. İşte yoklama, birden fazla seç, rastgele, zamanlayıcı, büyük fikirler, sınıf kodu ve bir kodla yükleyebiliriz. Velileri de gönderebiliriz. Velileri kaydedip, ben o kısmı yapmadım ama mail gönderebiliriz. Velilerin de haberi olabiliyor. Öğrencilere de vereceğimiz kodla öğrenciler kendileri de takip edebiliyor. Umarım yararlı olmuştur. İyi günler.